Herkese merhaba, ben Dr. Koray Topçu. Haftalık tıp ve sağlık haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimizden başlayalım. İnflamasyon hücrelerini kapatmak farelerde yaşam süresini uzatıyor. İnflamasyon Latince bir terim. Türkçe karşılığı da halkın bildiği ismiyle iltihaplanma olarak geçiyor. İltihaplanma kavramı tıbbın en karışık, en bilinmeyen, en fazla artıları eksileri olan kavramlarında bir tanesi. Şöyle ki yaralanmış herhangi bir dokunun etrafında oluşan, o dokunun iyileşmesi için gerekli düzeneyi sağlayan prosesin tamamı inflamasyon yani iltihaplanma olarak adlandırılıyor. Vücudun ürettiği bir savunma mekanizması açıkçası. Fakat iltihaplanma her zaman için çok iyi olmayabilir. Şöyle bir örnek vereyim özellikle bizi dinleyenler için. Kullandığınız ağrı kesicilerin çok büyük kısmı non-steroid antiinflamatuar ilaçlar olarak geçer. Yani steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar olarak geçer. Tıp bu konuda çok fazla uğraş veriyor. Açıkçası inflamasyon üzerine dünya kadar kitap yazılabilir, dünya kadar kongreler yapılabilir. Öylesine karışık ve detaylı bir süreç. Bu inflamasyon sürecinde interlökinler çalışıyor. İnterlökin 11 denilen bir madde var. İnflamasyon süreci içerisinde görev alan elementlerden bir tanesi. Yapılan araştırmalar interlökin 11'in farelerde durdurulmasıyla, durdurulması derken de interlökin 11 geninin deaktive edilmesi ve bu sayede interlökin 11'in salgılanmasının engellenmesi yoluyla farelerde yaklaşık %25'lik bir ömür uzamasının sağlandığı gösterilmiş. 55 haftalık fareler kullanılmış bu deneyi gerçekleştirebilmek için. Bunların ortalama yaşam süresi 120 haftayken interlökin 11'lerin deaktive edilmesi sayesinde yaşam sürelerinin ortalama 155 haftaya denk geldiğini göstermişler. Farelerdeki 155 haftalık bir yaşam süresi insanlardaki yaklaşık 55 yaşa denk geliyor. Fareler tabii ki süreci daha çabuk geçirdikleri için ömürlerindeki uzamanın yanında insanlarda 55 yaşına kadar gelen sürede sadece yaşam süresinin artması değil, interlökinlerin engellenmesiyle, inflamatuar stresin engellenmesiyle birlikte kronik hastalıkların bazılarının, çeşitli fibroz mekanizmalarının da daha iyi bir şekilde yönetilebileceğini gösteriyorlar çalışmada. Tabii ki insan yaşam süresini arttırmak sadece interlökin 11'i engellemekle olmayacaktır. Fakat farelerdeki bu yaşam süresinin artmasıyla birlikte insan deneylerinde yapılacak çalışmalarla birlikte yaşam süresinin yanında Ve az önce bahsettiğim gibi kronik hastalıkların yan etkileri veya direkt etkilerinin iyileşmesi açısından da önemli rol oynayacaktır. En başta da söylediğim gibi inflamasyon mekanizması tıbbın en geniş ve en fazla bilinmeyen, en iki tarafta da savunucuları olan konularından bir tanesi. Çok büyük bir denizde ufak bir parça, ufak bir su damlası bu çalışma. Fakat bu tip çalışmaların birleşmesiyle ileride ne tip etkiler olabileceğini, insanların da yaşam süresinin uzayıp uzayamayacağını, kronik hastalıklarda çeşitli iyileşmeler olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Çok ufak bir alanda çalışılmasına rağmen ciddi anlamda uzun vadede etkileri olabilecek bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İkinci haberimiz HIV bağışıklamada yardımcılarımız lamalar. Lamaları biliyorsunuzdur. Tüküren hayvanlar. Ülkemizde endemik olarak yetişen bir tür değil. Belki hayvanat bahçelerinde falan görüyorsunuzdur. Televizyonlarda, internette. Lamaların tıpla alakalı olarak denekler olduğunu ben bu haberi okuyana kadar ve detaylarını inceleyene kadar bilmiyordum. Lamalar bahsedeceğim haberde ve çalışmamızda yer almışlar. Bunların kendi nanobody denilen hücresel elementleri varmış. Bu nanobody'ler sadece lama ve develerde bulunan antikorların belirli bir gen dizilim bölgesini barındıran hücresel elementler. Lamaların bu çalışmanın yanında daha önce de Covid'in belirli çalışmalarında kullanıldığını, denek olarak kullanıldığını gördük. Açıkçası ben bu haberi okuyana kadar bilmiyordum fakat araştırmalarımda gördüm. Develerde ve lamalarda bulunan nanobody'lerin incelenmesiyle HIV-1 virüsüne karşı, yani Human Immunodeficiency Virus 1 tipine karşı özellikle CD4 reseptörlerini etkileyerek %90'a yakın bir bağışıklık sağlandığı bu çalışmada gösterilmiş. Açıkçası çığır açıcı bir çalışma. Fakat lamalarda yapılan deneylerin insanlara ne kadar uygulanabileceğini çok fazla bilmiyorum. Bu çalışmanın tabii ki devamı gelecektir. Araştırmacılar çeşitli farklı elementler kullanılarak bu bağışıklığın %100'e kadar çıkabileceğini iddia ediyorlar. Bu çalışmanın sonuçlarını çok kısa sürede alabileceğimizi düşünüyorum. %100'e yakın bağışıklama sağlayabilmek HIV'e karşı gerçekten çığır açıcı bir buluş olacak. Bu yüzden de lamalara sanırım teşekkür edebiliriz. Üçüncü haberimiz ağrı kesicilerin etkisini arttıran gen. Kronik ağrılarda kullanılan gabapentin denilen bir madde var. Fakat gabapentinin şöyle bir problemi var. Evet, kronik ağrılarda özellikle beyinden sinir hücrelerine giden iletimi engelleyerek kronik ağrıların düzelmesinde çok etkili bir molekül. Fakat gabapentin maalesef ki suistimale çok müsait olan, bağımlılık yapan, o bağımlılıklarından dolayı maalesef ki sağlıkta şiddeti de arttıran unsurlardan bir tanesi. Çünkü gabapentin kullananlar yoksunluk sendromuna girerek veya upregülasyon denilen daha fazla ihtiyaçlarının olduğunu düşünerek sürekli olarak bu maddenin peşinde oluyorlar. Maalesef suistimali bazen masum yollarla başlıyor. Gerçekten kronik ağrısı olanlara nörologlar veya çeşitli uzmanlar tarafından başlanıyor. Ağrıları devam etmese bile gabapentine bağımlılıkları devam ediyor. Bazen de Gerçekten tamamen suistimal bir şekilde kullanmaya başlıyorlar. Açıkçası çok masum bir molekül değil fakat çok etkili bir molekül. Gerçekten kronik ağrısı olanlar için vazgeçilmez maddelerden bir tanesi. Yapılan çalışmada gabapentinin etki gösterdiği nöroglin 3 denilen bir gen bulunmuş. Nöroglin 3 daha önceden de bilinmesine rağmen çeşitli şekillerde bu nöroglin 3 genini modifiye ederek gabapentinin etkisinin azalmasını engellemişler ve gabapentinin etkisinin daha uzun süreli olmasını sağlamışlar. Özellikle kronik pelvik ağrısı olan kadınlarda yapılan bir çalışma bu. 70 küsür kadında yapılmış. Bunlarda uzun süreli gabapentin kullanımının neden olduğu suistimal veya bağımlılık durumlarını azaltmak açısından çok önemli. Dünya üzerinde birçok kronik ağrısı olan insan var. Çalışmanın iddiasına göre her 4 kadından bir tanesi gabapentin maddesini kullanmak zorunda kalabileceğine dair bir görüş var. Çünkü kronik pelvik ağrıları olduğunu, bunun sadece kadınların fizyolojik olarak ağrı duyduğu menstrüel siklus ağrıları gibi düşünmemek lazım. Kemik ağrıları olabilir, pelvik bölgedeki başka bir hastalıklarından dolayı olabilir. Her 4 kadından bir tanesinin yaşamının bir bölümünde kronik pelvik ağrısı çekeceğine dair bir görüş var. Bunların, yani bu dünya popülasyonunun önemli bir kısmını gösteriyor açıkçası. 2'ye 1 olan erkek kadın oranını da düşünürsek yaklaşık dünya nüfusunun 8'de 1'ini etki eden bir ağrı durumu bu. Gabapentin tabii ki yurt dışında özellikle daha rahat kullanılıyor açıkçası. Bizim ülkemizde suistimal çok fazla. Fakat yurt dışında basamakları biraz daha keskin olduğu için, daha böyle katı kuralları olduğu için reçetelendirme konusunda daha böyle farklı yaklaşım sergiliyorlar. Fakat gabapentine olan ihtiyacı azaltmak, gabapentinin etkisini arttırmak ve uzun süresini uzatmak açısından çok yararlı bir çalışma. 71 kadın içerisinde bu çalışmayla 29 kadının ağrıların daha az hissettiği, daha az gabapentin maddesi kullanması gerektiği gibi sonuçlar ortaya çıkmış. 70 yaklaşık %30, %40'a denk geliyor. Neuregulin 3 geninin üzerindeki çalışmalar sayesinde belki farklı maddeler veya gabapentinin daha az bağımlılık yapan formları gibi başka şeyler de edilecektir. Bu açılardan da oldukça değerli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bu haftalık haberlerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi haftalar.